Şam amca ayıyı kaçırttı.
Aha.
Şu an ayının yavrularının yanına gidiyoruz.
Boş boş boş. Wow!
Ama dikkat et, ayı gelmesin.
Tamam sen bak. Vuru vuru. Vuru vuru ileri bak ulan. Gel yavru gel.
Şu an yavrular görünmüyor. Aha. Üçü de bir taşın dibine girmişler.
Taşın giderler.
He he.
Hangi taşlar ulan?
Ulan.
Hani? Korkma ya.
Bakın.
Hani oğlum?
Şunların güzelliğine bakar mısın arkadaş? Kimse bunları ellemesin.
Yavru! Nasıl sinirler lan? Yavru!
Anası şu karşı istikametten kaçtı. Şimdi her an dönecek.
Çok sıkıştılar ya.
Kendileri sıkıştı. Biz sıkıştırmadık ki. Burası Hanların Deresi.
Hanların dere, büyük dere.
Büyük derenin tam üstü.
Tam üstü. Ha, tamam. Görünüyor şey, şey demesin ki. Ya boşa girmişler. Hasma çok ne tutayım bunu. Hı?
Dürtme, yazıktır, günahtır.
Gel gel gel. Gel kalk. Oğlum vallahi gel. Gel. Hayır, gel. Lan aşağı iniyorsun. Ne olmuş ya? Çektin mi hiç?